Şurada bir yerde.
Ha?
Ha şu sağdaki sokak.
Ha, hangi ev? Emin misin burası olduğunu? Nereden biliyorsun adresi?
Şey, telefon rehberinden buldum. Dur burada.
Ya Aslı. Biz ne yapıyoruz? Farkında mısın sen?
Üçüncü kurbanı kurtarmaya çalışıyoruz.
Yani öyle tahmin ediyoruz.
Tahmini var mı canım? Düpedüz öyle işte. Listedeki üçüncü isim Niyazi Gülen. Adının karşısında da B yazıyor.
Bekar mı demek acaba?
Belli ki bu da bir öldürme yöntemi.
Bıçaklanarak.
Olabilir ya da bomba.
Belki de. Belki de herifin sonu sarışın bir bombayla gelecek. Senin gibi.
Şu soğuk esprilerinle içimi baymasan olmaz. Hadi yürü. Yürü hadi yürü. İşte bak ev şurası. kırk bir numara.
Postacıya soralım istersen. Bunlar herkesi tanır.
Eren şu postacıya bir baksana.
Evet, ne olmuş?
Sen hayatında kaç tane böyle gözlükleri olan bir postacı gördün?
Hadi ya, öyle mi sahiden? Ulan postacıya bak be. Memlekette ne biçim refah varmış da biz farkında değilmişiz.
Sen hiç özel arabası olan postacı gördün mü?
Ya canım bu şanslı bir postacı. Aslı niye olmasın? Ne bileyim adam sayısal tutturmuştur belki. Biraz para geçti diye eline ne yapsın? Mesleğini mi bıraksın Allah?
Of!
Ne oldu?
Yazma, yazma. Hadi kalk. Besbelli Niyazi Bey'e bombalı bir zarf verdi. Hadi diyorum sana yürü.
Tamam.
Aa. Hadi.
Ben vazgeçtim ya. Ya ne yapıyoruz biz Allah aşkına? Ne diyeceğiz adama?
Ya bırakalım ölsün mü adam?
Yani ne bileyim canım. Nasıl engelleyeceğiz şimdi? Kalkıp adama şey mi diyeceğiz? Sizi öldürecekler beyefendi. Adam aklımızı kaçırdığımızı sanır ya.
Yürü.
Buyurun.
Niyazi Bey'in evi değil mi?
Siz kimsiniz? Beyefendiyi ne yapacaksınız?
Bizim bir arsa işi vardı da ev yaptıracaktık.
Beyefendi öyle küçük işlerle ilgilenmez.
Hayır hayır, çok daha önemli bir konu vardı. Hayati bir konu.
Randevunuz yoksa Niyazi Bey zaten sizi kabul etmez.
Bakalım biz onu kabul edecek mi?
Çok önemli bir durum var. Eğer Niyazi Bey'e haber verirseniz sanırım bize minnettar olacaktır.
Pazartesi iş yerine gidin. Ben sizi eve alamam.
Ama bu gerçekten çok önemli bir konu.
Mutlaka onu görmemiz gerekiyor da.
Lütfen.
Bakalım bu esrarengiz zarf hangi kadından geldi Niyazi Bey?
Geçen her saniye patronunun ömrünü biraz daha kısaltıyor.
Yani Niyazi Bey'e bir şey olursa bunun sorumlusu sensin kardeşim, anladın mı?
Evet.
Aha, aha. Eğer bana ihanet ediyorsan bunun bedelini sana çok ağır ödeteceğim inan.
Hadi gidelim. Hadi biz görevimizi yaptık. Bay bay hizmetçi kardeşim.
Senin patronunu biz senden daha çok düşünüyoruz. İçimiz razı olmuyor onu ölüme terk etmeye. Ama sen? Hem de nasıl ölecek biliyor musun?
Hem de nasıl ölecek biliyor musun? Bombayla ya. Bombayla. Boom!
Man!
Neler oluyor burada? Kapıda ne konuşup duruyorsun bir saattir Hamiyet?
Nihayet Bey, Niyazi!
Niyazi Bey nihayet.
Ne diyor bunlar ya? Ne istiyorlar?
Beyefendi sizinle konuşmak için ısrar ediyorlar. Güya sizin hayatınızı kurtaracaklarmış.
Hmm.
Niyazi Bey, böyle söyleyince çok anlamsız geliyor biliyorum. Ama siz çok büyük tehlike altındasınız. İnanın bana.
Az önce size bir mektup geldi.
Yo, mektup falan geldiği yok. Öyle değil mi Hamiyet?
Geldi beyefendi.
Ha, hani nerede?
Hanımefendi aldı.
Şimdi bizi dinleyin. Vaktimiz çok az. Bir an evvel o mektubu bulup imha edin.
Ya da bence en doğrusu bomba imha ekiplerini çağıralım. Niyazi Bey, şu anda bomba geri sayıyor. Beş, dört, üç, iki, bir.
Sabahat!
Ah!
Aman Allah'ım! Sabahat! Sabahat!
Ah, bombalı mektup.
Öldü mü acaba?
Ya ben nereden bileyim efendim, sizin karınız. Siz daha iyi anlarsınız.
Ah! Ben bunun böyle olacağını biliyordum.
Bu üçüncü oldu.
Ne üçüncüsü?
Farkında mısın? Sıradan gidiyorlar.
Hemen gidip listedeki dördüncü isme bakmalıyız. Hadi.
Ah Sabahat ah! Ne olurdu mektubu açmaya kalkmasaydın. Bir gün bu kıskançlık seni öldürecek derdim de bana inanmazdın.
Şşt yabancı, söyle bana sen kimsin? Benim evde ne işin var, öyle misin böyle misin? Annem babama kocam dedim, sokakta görsem tanımazdım. Denize düşen yılana sarılır ama hiç şımarma, adamım değilsin.
Hey kadınım.